Ve başla.
Demirden şuraylarda
Koptuk bak zamanında.
biz küçük lokomotifiz, çok uzaklara.
Yük taşırız
Düdük çalar.
Ekip hazır.
Hadi başlayalım. Çuf çuf. Çuf çuflar. Çuf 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 çuflar. Çuf çuflar. Çuf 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 çuflar. Çuf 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 çuflar. Çuf çuflar.
Kokonun yavru köpek eğitimi.
Parkı son dolaşalım, tekerlekleri dört köşe olsun.
Peckham'da oynamak istiyor.
Hey, bu Peckham değil.
<laughs> Aa, ne kadar da şirin.
Yalnız kalmış gibi.
Öyle görünüyor.
Gidip Morgan'a söylesem iyi olur.
<laughs> Sanırım oyun oynamak istiyor. İddiaya girelim, Koko'yu yakalayamazsın.
Aa, çok hızlı.
Neredeyse benim kadar hızlı. Sana Zumi adını veriyorum.
Merhaba ufaklık, nasılsın?
Oo, çok tatlı bir şey.
Tasması var, birine ait olmalı. Ama bir ad plakası göremedim.
O zaman çevreye haber salalım. Ben bugün gördüğüm herkese söylerim.
İyi fikir Zepi.
Aa, aslında ben buraya e, Dunbar'ın sizleri yükleme avlusunda beklediğini söylemeye gelmiştim. Bugün gazete dağıtım vagonlarını kullanmayı öğreneceksiniz.
Çok iyi.
Evet, gerçekten çok eğlenceli bir iş gibi.
Peki Zumi ne olacak?
Benim bahçemde kalabilir. Sen de ister misin Zumi? Na? <laughs>
<laughs> Daha sonra gelir seni görürüm Zumi.
Merak etme Zumi. Yakında sahibini buluruz.
Ha, ama bende kalmasını istiyordum.
Evet genç çufçuflar, gazete dağıtımının üç temel aşaması vardır. Al, nişan al ve fırlat.
Harika, ben de deneyebilir miyim? Al ve fırlat.
Oo.
Hop, ne oldu?
<laughs> Wilson, en önemli aşamayı unuttun. Nişan almayı. <laughs>
Oo, ben gazeteyi alamıyorum daha.
Denemeye devam et Brewster. Yapabilirsin.
Çufçuflar diyarında en hızlı gazeteyi ben dağıtacağım.
Tabii ki gazeteleri kutuya sokmayı başarabilirsen Koko. <laughs> Çalışmaya devam edin çufçuflar. Yarın sabah gerçekten gazete dağıtımı yapacaksınız.
Yarın mı?
Oo, tamponlar.
Olamaz.
Bu Zumi. Umarım iyidir.
Aa, merak etme Koko. İyi olduğundan eminim.
Sanırım beni özlemiş. Zavallı Zumi. Seni oradan çıkartacağım. Hemen geliyorum. Zumi ağlıyor Morgan. Sanırım çok yalnız.
O iyi Koko. Köpek yavruları öyle yapar.
Aa, gidip bakar mısın ona? Lütfen. Lütfen.
<laughs> Pekala Koko. Hey, çiçeklerimi rahat bırak seni küçük yaramaz.
Ah, Eddie ona bir köpek kulübesi yapsa eğitim yaparken de görebilirim onu.
Bak hiç de kötü bir fikir değil bu. Yoksa geriye bahçemden bir şey kalmayacak.
Harika. Her zaman bir hayvanım olmasını çok istemiştim. Sana bakıp yetiştirmek çok kolay olacak Zumi.
Ah. Tadam! İşte oldu Zumi. Artık sana ait bir köpek kümesim var.
Gir hadi.
Ne diyorsun? Şimdi seni görürken gazete dağıtım eğitimi de yapabiliriz.
<laughs>
Aa, aa, ay, az kalsın sokuyordum. Ne oldu Zumi? Aa, karnın acıkmış. Bakayım yiyecek bir şeyler bulabilecek miyim?
<laughs>
<laughs> Evet, acıkmış.
Oh. Hey bıraksana.
<laughs> Şimdi de çıkmaya can atıyor. <laughs>
Kusura bakma Zumi. Oynayacak zamanım yok. Uzun bir yürüyüşe çıkarmazsan sana da huzur vereceği yok Koko.
Sen gezdiremez misin Eddie?
Ben değil. Yapacak işlerim var.
Ama ben de eğitimden geri kalıyorum.
Koko, evcil hayvan bakmak büyük sorumluluk ister. Biliyorsun bunu kendin istemiştin ha?
Evet, hadi gel Zumi. Kısa bir gezinti. Umarım. Daha yorulmadın mı Zumi? Geri dönmem gerek. Zumi, nereye gidiyorsun? Hayır!
İşte yaptım.
Çok iyi Brewster.
Ama gazeteleri yarın gerçekten dağıttığımızda her şey çok farklı olacak.
Gerçekten denemeye var mısın?
Çok iyi fikir. Hadi gidelim.
Zumi, Zumi neredesin? Ah! Ah Zumi. Seni uyandırmaya kıyamam ki. Dur. O zaman gazete eğitimimi burada yapayım.
Fena değil. Ay, özür dilerim. <laughs> Zumi, buraya gel bakayım. Aa, o gazeteleri almasını Eddie'den rica edecektim ama sanırım sen yapabiliyorsun o işi. Ne? Ah, hayır. O sensin. Demek birine aitsin. Küçük bir kıza. Demek seni bulmaya çalışıyor. Ama ben de kalmanı istiyordum. O gazeteyi hiç görmemiş gibi davranabilirim.
Koko, her şey yolunda mı?
Ne? Aa, evet, çok iyi Eddie.
Hey, bunu geri dönüşme mi atayım?
Ee, teşekkür ederim. Eddie, dur.
Ne var Koko?
Bence arka sayfaya baksan iyi olur.
Bu Zumi.
Evet. Zumi'yi belki benden bile daha çok seven bir kız varmış.
Buna üzüldüm Koko. Onu gerçekten çok sevdiğini biliyorum.
Evet, o bana ait değil. Gel küçük dostum. Seni evine götürüyorum.
Biliyor musun Koko? Seninle gurur duyuyorum.
Zip! Aa, seni çok özlemiştim. Onu getirdiğin için binlerce teşekkür ederim. Nerede buldun onu?
İstasyonun arkasındaki parktaydı.
Seni küçük maymun, her yerde seni arıyorduk. Benim adım Jenny.
Tanıştığımıza memnun oldum Jenny. Ben de Koko.
Ona baktığın için teşekkür ederim Koko. Biraz yaramaz öyle değil mi? <laughs>
Evet, ona bakarken eğitim yapmam çok zor oluyordu. Evcil hayvanın böyle çok işi olduğu aklıma gelmemişti. Neyse, ben gitsem iyi olacak. Hoşça kal Jenny, hoşça kal Zum... Yani hoşça kal Zip.
Koko.
Evet.
Ne zaman istersen buraya gelip Zip'i görebilirsin.
Öyle mi?
Tabii.
Harika. Yarın gazete dağıtımını bitirdikten sonra gelip seni görürüm. <gasps> Daha eğitim yapmam gerek.
Vay!
Yapabiliyorum.
Harika.
Harika.
Muhteşem bir şey Çok iyi, gerçekten harika bir şey.
Çufçuflar, çuf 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 çufçuflar, çufçuflar, çuf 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 çufçuflar, çuf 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 çufçuflar, çufçuflar.